Baba ne oluyor? Baba! İsmail abi! Baba!
İskender abi!
İsmail abi!
Şöyle çıkalım. İskender abi! Tut tut tut! İskender abi! Yardım edin! Yardım etsin! Sana!
Doktor yok mu ya? Aranızda doktor yok mu hiç içinizde ya? Doktor!
Koşsana lan, ne yürüyorsun hala? Ne kırıtıyorsun? Pislik! Yardım etsene! İskender abi.
Baba!
Heh, tamam tamam Mecnun yok bir şey tamam.
Yani nasıl yok bir şey ya?
Ya, bir şey sı- sıcak. Ah.
Aç biraz aç.
Dur dur dur. Mecnun. Mecnun neticen yanıyor Mecnun.
Nasıl?
Metin neticen yanıyor.
Ben de.
Oğlum ne yapıyor?
Sen de yanıyorsun. Oğlum ne oluyor? Hey!
Ya, Mecnun! Yanıyorum Allah'ım. Yanıyorum Allah'ım.
Ay arkadaş ne duman yuttuk ya. Ne kadar kaliteli duman yuttuk arkadaş ya. Yemin ediyorum içlerim içlerim böyle zift oldum hep ya. İyi. Ölmesek bundan. İnsan dumandan ölür mü? Bir yoğurt verir mi sana da? Zehir alır valla. O dumanın altında biz hasta olmasak iyi ya. Ciğerlerim de ağzıma gelecek diye korkuyorum. Sen niye bakıyorsun ya? Ne oldu?
Nasıl? Kendi ayaklarının üstünde durmak nasıl? Güzel mi o şekil? Nasıl, rahat mısın öyle? O şekil rahat mısın?
Ben bir daha giymem ayakkabıyı. Allah belasını versin. O ne biçim ayakkabıymış ya? Böyle ayakkabı mı olur? Nasıl arkaları var ya, ay ayakkabının buralarım buralarım böyle şişti yemin ediyorum ya. O nasır, nasıl acı ne? He, laf sokmalı. Hey. Hiç de anlamıyorum baba senin laf sokmalarını.
Sen acaba bela mı olacaksın benim başıma? Hı?
Ne çünkü?
Serseri mi olacaksın sen?
Yok. Nereden çıktı?
Sen bir işe girmeyi beceremediğin gibi girdiğin işi de beceremiyorsun. Nasıl olacak bu işler? Ha?
İş mi?
He.
Ya iş tamam, o iş tamam ya. Bende o bende. Halledeceğim ben onu.
Hiçbir şey sende falan değil. Bundan sonra sen de artık hiçbir şey sende değil artık.
Niye ya?
Kalk gidiyoruz.
Gidiyoruz mu? Ne gidiyoruz ya?
İş görüşmesine.
İş görüşmesine. Gecenin köründe. Saat kaç baba biliyor musun? Baba? Gece bekçisi mi yapacağım beni? Baba Allah aşkına bu saatte gelinir mi elin herifinin evine ya? Kapıyı çaldın yarım saat uyansın diye adam. Allah'ım.
Elin adamı.
Kimin adamı?
Sen yokken hayatta o elin adamı vardı biliyor musun? İyi günümde, kötü günümde. Ben bu eve istediğim saatte gelirim.
Allah Allah.
Ama ayrıca bu iş konusu bu gece hallolacak ve sen yarın sabah mesaiye başlayacaksın. Bitti.
Bu havan kim acaba?
Evet.
Ah Ömer'im ya.
Evet. Çaylar geldi.
Ah benim kardeşim, niye zahmet ettin bu saatte çay may?
Zahmet ne demek İskender?
Al bakayım.
Birazdan ben kahvaltı hazırlarım size.
<laughs>
Gördün mü? Lafı nasıl soktum?
Yok yok.
Durur mu? Yapıştırmış ya. Ya işte kahvaltıyı diyor, hazırlayayım size diyor.
Alakası
Bu saatte gelinir mi diyor. Hayvanlar diyorum diyor adam.
Ulan Mecnun, sen hiç değişmemişsin ha.
yok. Hiç hiç.
Yuh! Nasıl yirmi yıl geçti? Nasıl aynı mıyım ben şu anda?
Hmm. Oo, bazı şeyler hiç değişmez. Hiç. Eskiden de böyle küçükken geldiğinizde babanın paçasına yapışır, <laughs> fısır fısır kulağına bir şeyler söylerdin. <laughs> Hala altına kaçırıyor musun sen?
<laughs>
Nereme işiyor mu? <clears throat> Bu mevzu ne ara geldi oraya ya?
Bir sus da. Şimdi olay şu. Yani bu saatte rahatsız ettik bir.
Estağfurullah.
İki, bu serseri mezun oldu nihayet.
Heh.
Ancak henüz bir baltaya da sap olamadı. Ben diyorum ki acaba diyorum. Sen diyorum bunu diyorum. İşe alsan da yanına falan bir adam etsen diyorum.
Ayıp ettin İskender. Mecnun benim de oğlum sayılır. Bundan sonra ben de kendisi, hiç merak etme sen.
Aa.
Hadi canım. Oo baba. Gerçekten mi ya?
Tabii. İş güç sahibi oldun gördün mü?
Aa. Vallahi iş güç sahibi oldum durduk yere ya.
Tabii.
Bütün gün boşuna dolaşmışım ha.
Tabii.
Vallahi süper ya.
Tanı babayı, tanı babayı.
Çok memnun oldum.
Evet.
Babaydı değil mi? Yanlış söylemiyorum. Ee, Ömer amca peki nedir yani? Ne iş? Tam olarak yani.
Lastik değiştireceğim.
Fevkalade. Lastik, nefis.
Kimi değiştiriyor?
Lastik.
Lastik. Otomobil lastiği. Bundan sonra benim dükkanın çırağı sensin.
Ha?
Sana anahtarı da veririm, sabahları sekizde açarsın dükkanı.
Açar tabii, açmaz mı ya? Beşte kalktım mı sekizde açar. Süper.
Baba çırak diyorsun ya. Lastikçi çırağı olmam için mi getirdin beni buraya? Gecenin bir vakti takım elbiseyle geldim buraya. İtalyan takımı aldım ya. İtalyanlar özel diktirttim. Ayakkabım var İtalyan.
Yakışmış ama değil mi?
sekiz yüz bin dolara aldım İtalyan ayakkabı. Şşş.
Ayakkabıyla mı girdin sen içeri?
Ömer amca lütfen araya girme. Şu anda bir aile paramparça.
Ama ay
Dağılacak, parçalanacak ailemiz, ben sana söyleyeyim.
ayakkabıyla da girilmez.
Baba bana çırak ol diyorsun sen ya. Ö- öz babam olarak beni lastikçiye çırak mı yapmak düş düşünceniz bu mu sizin acaba ee, şey, Sayın İskender Bey?
Sen çırak olmanın nesini beğenmiyorsun işsiz güçsüz bir insan olarak? Ha, yarın öbür gün çalışırsın, çabalarsın, öğrenirsin. Kalfa da olursun öyle mi?
Yarın gün kalfa nasıl olayım ben Allah aşkına? Kaç yaşına geldim baba? Geldim altmış iki yaşına.
Ha?
Eşek kadar herifim ben ya. At oldum yani, eşeği bırak.
Ne diyorsun? E, işte anca farkına vardım.
Öküz gibi adamım ben ya.
Babacığım geldim ben.
Kızım.
Aa canım. Hoş geldin. Maşallah diyor Ömerciğim.
Baba bu kız... Sen neye baktın yeğenim?